Konoha Kaçkını.
E, merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bayağı bir uzun süredir video atmıyorduk arkadaşlar. Uzun bir aranın sonunda on bin kupa olduk, on bin yüz elli kupa olduk. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar, zaten çamur çukuruna çıkmayı başardık. Sonunda hayvanı çöle dık dık çölelerin arasından sıyrıldık arkadaşlar. Peki biz buraya nasıl çıktık on bin kupaya? Hemen söylüyorum. iki nokta altı destemizde arkadaşlar buz golemi vardı. Dedim buz golemi yerine mega şövalye koyayım. Bir de gittim o mega şövalye arkadaşlar güçlendirme iksiri bastım. Hatta şimdi de basayım. on dört seviyeye çaktım ve böylelikle çıktım arkadaşlar. Evet. iki nokta altı ama mega şövalyeyi. Hiç uzatmadan hadi size de göstereyim arkadaşlar maçları nasıl kazanıyoruz. Jensi. Video atmayalı bayağı olmuş arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu videoya yüz like gelirse hemen bir sıradaki video gelecek. Hog Riderman'i attık. Git vur Hog Riderman. Dostum helalsin. Topu böyle biraz sol tarafa meyilli attım arkadaşlar. Şuraya yüz yılın en iyi bir alev topu. Nice. Bir de bayağıdır video atmıyorum diye şaşırmışsınız arkadaşlar. Evet. Kartlarımız hepsi on dört seviye oldu neredeyse. Buz golemi hariç. Buz golemi dışında iki nokta altıdaki bütün kartları on dört seviye yaptım arkadaşlar. Bu buz, buz golemini kullanmama sebebimi de zaten söyledim. Wow. Wow. Lan bayağıdır video çekmemişiz, bir bağırmadık. Lan dokuz bin kupadaki arena daha güzeldi. Bu ne boktan bir arenadır. Hay sokayım böyle arenaya. Vur silahçı vur. Vur adamı vur. Topu da böyle kuralım arkadaşlar. Vur lan top. Bu dev goblin Pekka destesi arkadaşlar hala metadan düşmemiş. O el Supercell düşürmüyor bir türlü, o desteği nerflemiyor. Karşıma bir geliyor arkadaşlar o desteği. Hiçbir türlü yenemiyorum. Şöyle ana kuleyi açabilir miyiz o trek fişekçiyle? Helalsin. Nice nice. Rakip full on beş seviye arkadaşlar. Kulesi filan. Bakalım belki hakkından geliriz. on dört seviye mega şövalyemiz var. Oo, onun da on beş seviye varmış. Mega şövalyeyi on beşe çakan bize neler yapmaz. Şöyle ana kuleye doğru gelsin arkadaşlar. Ana kuleye de vursun on mega şövalyesine. Nice. Vurun lan. üç dört kule aynı anda vuruyor. Vurun lan vurun. Gene de ölmüyor ha on beş seviye mega şövalye. Boru değil. Şöyle bir silahşo gene. Lan bizim Hog Riderman hani. Vur silahşo vur. Erit, eritin orada o Frankenstein'ı. Şöyle top evrimi de. Bu arada arkadaşlar top evrimini de görmemişsinizdir siz. altı tane evrim parçam vardı. Gittim onu da topa bastım arkadaşlar. Dedim bu Supercell'in Hog Riderman'e şey getireceği yok. Evrim getireceği yok. Ben de dedim topa basayım.
Bu arada adam sağlam geliyor. Onun ikinci evrimi de muhtemelen Mega Şövalye evrimi olabilir. Şöyle topu koydum böyle arkadaşlar. Ana kulede vursun o şeye. Ondan sonra böyle bir iskeletler. Şöyle bir Mega Şövalye. Lan dur dur, nasıl ölmedi? üç kule vuruyor o hayvan eti yemiş dev goblinle. Ağzına sıçtım. Atla oraya Mega Şövalye, adamsın. Bir de çoktandır bıç atmamıştık. Bir bıç atalım. O adam bırakmıyor ki. Hemen köprüden basıyor dev goblini. Lan niye dönmedin sola? Kör gözüne. Oğlum sola da dönmedi. Lan cenabet gameplay gene başladı. Hayır, adam yetişti bize. Lan biz boşuna mı o kadar oynadık? Boşuna oynamışız. Hayır. Biliyordum ha, evrimlisi var. Ya zıplatma işte ya, zıplatma. Lan bırak vursun, yazıktır. Hog Riderman. Adam bırakmadı arkadaşlar. Ve bangır bangır da geliyor. Lan nasıl dönmedin oraya? Lan cenabet gameplay. Hayır. Hayır. Atlama. Lan maçı sattık. Gene ilk elden yenildik. Ulan Jensi. Ne yendin bizi itolit. Eksi yüz elli kupa arkadaşlar, burada yendiniz mi? Artı yüz elli. Yenildiniz mi? yüz elli, anladınız işte. Boldi Shikamaru. Hep bu arenanın görüntüsü hiç hoş, gözüme hoş gelmiyor ya. Lan hangi hayvan eti yemiş o bin kupayı böyle arena yaptı. Oh shit. Stop it man. Minyonlar durun. Durdurduk. beş iksirini yedik. bir iksirle dört iksir, yedi iksir, beş iksir, milyon milyar, trilyon milyon. Sen milyon milyar lirayı sen ne yaptın sen? Hadi git vur Hog Riderman. Bu arada arkadaşlar niye sık sık video atmıyorum eskisi gibi? Çünkü ağzına sıçtığımın YouTube algoritması bizi önermiyor arkadaşlar. Ben de atıyorum, bakıyorum fazla göstermiyor videoları, ben de sinirleniyorum. Eğer ki bu videoya yüz like gelirse bir sonraki video gelecek. Attık şöyle iskeletleri de. Lan bu rakibi, lan Shikamaru'ya çaktık hemen. Lan salma maçı Shikamaru. üç taçı o salmamış. üç taş da gidebiliriz ha. üç taş değil ha. üç taş. Taç. Aynen. Aynen. Devam ki. <coughs> Shikamaru'nun maçı salacağı yok. Ona bir üç taç çekelim. Soldan gelse de savunmayacağım arkadaşlar. Aha geliyor. E savunmam ki ben orayı. Savunmam. Hadi bakalım kim kime üç taç çekecek arkadaşlar. Sol tarafı saldım. Bakalım kim kime üç taç çekerse. Yürü Hog Riderman. Hadi Mega Şövalye kaldır götünü. Ananı dur, oraya bir alev topu.
Lan ne yaptım ben? Niye Hog Riderman'i oradan attım? Hayır, solu savunamam. Söz verdim. Yürü git vur Hog Riderman. Kim kim önce üç taç çek. Ananı roketi de varmış. Kim kim önce üç taç çekerse. Solu savunmayacağım arkadaşlar. Adam ama bunu bilmiyor. Hiçbir türlü solu savunmayacağım. <coughs> Sağ savunayım mı? Sağda savunmuyorum. Direkt Hog Riderman'i atacağım. Önce bir Mega Şövalye tanklasın. Garanti olsun. Bir de Hog Riderman. G G why not? Bitch. Bu da yeni emoji aldım arkadaşlar. Yenildiğimiz zaman bunu atıyoruz. Bravi bravi. Ağzına sıçtım. <clears throat> Lan sesim gitmiş. Hemen diğer ele geçelim. Roach Hat. <clears throat> Bayağıdır video çekmediğim için arkadaşlar sesim gitmiş. Zaten sesim kısıktı, tam gitmiş. Kalp malp yok. Kalp malp yok. Tokmak var. Lan sen niye top oradan attın? Al sana Hog Riderman. Bir de sana bıçak atalım. Nice. O öfkesi de var ha. Tekin bir deste oynamıyor. <coughs> Lan benim sesime ne oldu? <coughs> Lan sesim gitmiş. Ananı dur gelme, şaka yaptım. One minute please. One minute. One minute please. One minute. Ana kuleyi açar mı? Oo, a- bizim kulemizin ağzına sıçmış. Ne ana kulesi? Lan bizim silahşör vardı orada. Ne oldu ona? Lan sesime odaklandım. Oyun gitmiş. Ananı oğlum, sesime ne oldu? <coughs> Hadi Mega Şövalye. Güvenmiyorum sana ama belki bir şeyler yaparsın. Şimdi şimdi. Oo. Lan sen ne biçim top kuruyorsun? Biraz daha öne atsana. Şöyle bir ananı, hayır. Hayır. Lan sesim de gitmiş. Mega Şövalye de gitti. Ağzına sıçtığımın Mega Şövalyesi. Bir mini P K'yı kesemiyorsun. Minini kesemiyorsun sen. Bir de büyüğü karşısında ne bok yiyeceksin? Vur Hog Riderman üç, dört, beş, altı, yedi. Gönlünden ne koparsa vur. Yalnız adam bize üç tane çekecek arkadaşlar. Lan gitti bu el. Poku yedik. Şöyle bir şeyler. Şöyle bu evrimli cadının kafasına bir mega şövalye. Lan bırak. Hayır, bu ne biçim bir deste. Lan elit barbar mega şövalye evrimli cadı. Senin oynayacağın desteğe ben bir de dondurma.
Esne esne ağzına sıçtım. Siktir git uyu o zaman. Esniyorsan ne işin var burada? İtolit. Esniyor bir de. Maçı çevirir miyiz? Çok zor arkadaşlar. Evrimli mega şövalyesi var, bir şeyleri var. Hadi Hog Riderman üç, beş, yedi, sekiz. Gönlünden ne koparsa. Vur bir tane daha. Haydi be, vurmadı. Boku yedik arkadaşlar. Alev topu artı tomruk. O da değmedi cadıya. Poku yedik. Adam şimdi bize ne biçim bir emoji atacak. Yetiş Hog Riderman, git vur biraz. Dondurma niye attı bu hayvan eti yemiş? Şuraya atlayın. Bir de şuraya atlayın. Ananı hayır. Hayır, orayı da alamadık. Ananı atma emoji, atma. Ağzına sıçtım. Oynadığın desteğe bak. Hayvan eti yemiş. Biz seni alkışlıyoruz. İtolit. Chen Hung. Chen Hung flamasında golem var. Kesin golem oynuyordur arkadaşlar. Vuuu. Şuna vur bakayım çocuk adam. Sonra al kafana mega şövalye. on beş seviye. Bu arenada genelde full <clears throat> karşımıza full on beş seviyeler geliyor arkadaşlar. Bakalım adamı yakalayacak mıyız? Oo. Zaten mega şövalyesi olmayana bu arenada denk gelmek zor. Biz bile iki nokta altı destesine buz golemini çıkarıp mega şövalye koymuşuz. Ana kuleyi açabilir miyiz? Şöyle mega şövalye gelirse neden açmayalım? Ananı ana kuleyi de açamadık. Hiçbir alt yapamadık. Hay sokayım böyle işe. Vurma vurma artık yeter Hog Rider Woman. Hiçbir alt yapamadık ya. Bir domuz binici atalım. Buraya da bir tomruk. Almasın silahşomuzu. Şöyle gel. Vurma kuleye. Haydo. Dız, dız haydo. Vurma. Ağzına sıçtım. İki taraftan da çok yedik. Lan hiç konuşamıyorum, benim sesime ne olmuş? Şöyle topa vur. Sonra bir arkada bir buz ruhuna vur. Buz ruhuna gerek de olmayabilirmiş. Lan okçular ne kadar vurmuş. Hem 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 hem. Saatte saatte saatte. Lan şimdi ne yapsak? Arkadan bir silahşör atalım. Bakalım o da onun önüne mega şövalye atacak. Ananı. Lan bir dur dur. Böyle şey mi olur? Vurmasın o iskeletler, size güveniyorum. Vazgeçtim, güvenmiyorum. E iki kuleyi de verdik. Lan ikisini de verdik. Lan ya üç taç çekeceğiz ya üç taç yiyeceğiz. Hadi bakalım. Gerçi onun mega şövalyesi var. Atağımızı hemen bozabilir. İki taraflı gitsek iki tarafı da tutabilir. Bir taraftan bütün gücümüzle gidelim. Hadi hücum.
Onların kafasına mega şövalye atma lütfen. Onların kafasına mega şövalye atma lütfen. Please. Please. Lan please dedik o kadar. Lan please'ten de anlatamıyor. Medeniyet görmemiş. Hayvan eti yemiş. Çing çung. Çin çin çan çi çin çan çi çununu çinini şinini şun. Lan umarım sesim pok gibi gelmiyordur. Gerçi geliyorsa da bir şey olmaz. Vur artık vur silahşör. üç yıl oldu üç. Sen vurana kadar. İyi, en azından bir taç kulesi aldık. Ve üç taç yemedik. İyi tarafından bakalım. Wow, alkışlayalım onu böyle. Bu küçümseyici alkıştır arkadaşlar. Yenildiğinizde bunu atıyorsunuz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Yamuk sesimle bir videonun daha sonuna geldik. Son bu şeyi de açalım. Belki beş yıldız çıkar. Tüh, iki yıldız çıktı. Mızraklı Goblin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sonuna izleyenlere özel klanı göstereyim arkadaşlar. Gelmek isteyen gelebilir. Kaçkın C R indi klanı. Evet arkadaşlar, bu videoda on bin kupaya, on bin yüz elli kupayla başladık. on bin kupayla kapattık. Bu da böyle bir cenabet video. Bakalım buradan sonra zaten iki nokta altıyı maxlarız. Onu da maxlayana kadar bir yüz yıl geçer. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.
Sonra görüşmek üzere. See you'lar.